Herkese merhaba benim güzel arkadaşlarım. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı diziden Hande Erçel'in gerek günlük stiliyle gerekse de özel davetlerdeki elbise tercihleriyle görüyoruz. Hande Erçel'in hayat verdiği Eda'nın ilham veren tarzını gelin hep beraber de yorumlayalım arkadaşlar. Genç bir karakter olan Eda'nın günlük stilinde oldukça özgür, zaman zaman romantik, zaman zaman roçker parçalarla gördüğümüz Eda'nın asıl ruh tarzıyla da özleştiriliyoruz. Özellikle yaz aylarında çekilen bölümlerde ise Eda'ya daha renkli ve rahat kıyafetlerle gördük arkadaşlar. Mini etekleri ve kısa şortları kullanmaya çok seven Eda kendini de yakıştırmayı çok iyi biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara sizler ulaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.